200-300 metre var daha ileride. Şu karşı bak. Bayağı.
Buraya gidiyor.
Evet.
Ha. Evet. Burayı hatırladım bak şimdi şey yapınca. İnince. Bu kabağın köşesine park etmiştik. Nerede? Nerede biz?
Hmm.
Burada durmuştuk. Buradan sonra devam ettik.
Ya.
Şey bahçesi şurası. Herhalde değil mi?
Ha yok, daha ileride.
Daha mı ilerideydi o?
Ne oğlum, hangisi?
Bir deveci armudu.
Yok. O sonunda ya. İşte neyse.
Şimdi biz arkasından dolaşıyoruz herhalde.
Evet, buradan giriyoruz herhalde. Kavaklık orada ama.
Yeah.
Kavaklığın önü orası değil mi? Yok, oradan gireceğiz lan. Bak oradan şey var ya, kanalizasyon, kavaklığın var.
Evet.
Kanalizasyon var.
Bu ses mi senin söylediğin Yener?
Yok, manyak gibi bir ses ya. Bu şimdi orada sürtüyor da. Benim dediğim kapı açıkmış gibi ses yapıyor. Dingir dingir. Bu önemli değil. Bu saç saça sürtür. Bunu yaparım. Bu ses gibi.
Evet. Yer şuradan başlıyor herhalde. Yakın değil mi bir yer?
O biz bu 4.30'dan mı önce? Burasını şimdi burada durayım mı yani? Yoksa o bir şeye gideyim mi?
Yok şimdi cihaz da var ya, cihaz zaten
14 Mısır'da.
6.30 burasıydı.
Ha tamam. Aha.
10.30 biraz ilerisi.
O 10.30'a doğru gidiyorum ben.
Aha.
buralardan başlıyor değil mi abi?
390.
Ha?
Bu civardan başlıyor abi.
Tamam. Devam ediyor. Bir saniye.
Ne yapayım, durayım mı?
Devam ediyor değil mi?
Abi buraya kadar gidecek, devam ediyor.
Ha?
Devam ediyor.
Devam ediyor değil mi buraya kadar? Şuralarda.
Az bir de dışarıda bakalım abi. Daha iyi gidecek herhalde de.
Tamam.
Ne yapayım?
Burada duralım.
Burada duralım.
Yer öbür taraf.
Duralım Yener'ciğim.
Tamam böyle duruyorum. Tamam buyurun.
Tamam.
Şuraya çekeyim de şuradan gelen giden belki olur. Traktör yok ortada ya ortada. Şöyle olursa. Tamam ben ne yapayım, bir şey alayım mı içinden?
Yok yok, hiçbir şey yok. Şey, sen onu al, onu al.
Açayım ben gene unuttum bir şey dur.
Nereye?
Allah.
Bak burada bir sınır var herhalde.
Buralardan başlıyor abi.
Şuradan başlıyor. Şurası bak sınır.
6-7.